Korkutuyor. Çünkü ateşlendiğimizde dört saatte bire kadar e, o sıklığa kadar da getiriyor.
Evet.
Yine doktorlar e, kullanabilirsiniz diyorlar ama bunlar aynı zamanda ağrı kesici e, ve eğer mesela midenizde bir sorun varsa çok gerçekten rahatsız edici olabiliyor sonrasında da.
Evet.
Ateş düşüyor ama bu sefer mide problemleriyle uğraşıyorsunuz.
Tabii. Her ilacın yan etkisi olduğunu bir kere mutlaka kafamıza yerleştirmemiz lazım. Her aldığımız kimyasal madde ilaç bir taraftan faydası var ama bir taraftan da e, vücudun değişik organlarında ölümcül bile olan yan etkilere sahip olan ilaçlar. Ağrı kesiciler, ateş düşürücüler de bunlar. Şimdi bakın bu gribal e, enfeksiyon dediğimiz tabloda ateş düşürücü almak, yani e, aspirin ve diğer e, ateş düşürücü ilaçlar almak bir kere faydalı değil, zararlı. Şunun için zararlı.
Ateş düşürücü haplar zararlı ateşimiz varken.
Evet. Evet, evet. Şu, ama anlatacağım.
Aha.
Ee, hani böyle e, namaz kılmak e, kılamazsınız der gibi oluyor. Var ya abdestsiz.
Evet.
O, onu açıklayalım.
<laughs> Hangi durumlarda açalım?
Evet, evet. Şimdi şöyle, ateş vücudun bir savunma mekanizması. Bizim vücudumuza virüs girdiği zaman grip virüsü veya diğer solunum yolları virüsleri vücudumuz ateşi yükselterek o virüsün üremesini engellemeye çalışıyor.
Hı.
Ve gerçekten de bunu engelliyor. Siz daha hemen ateşiniz çok hafif yükselmişken bir ateş düşürücü ilaç alırsanız ateşiniz düştüğü için o virüsün daha kolay ve daha bol üremesi gibi bir durum ortaya çık- çıkıyor. Dolayısıyla hastalık süresi işte uzamasının sebeplerinden bir tanesi bu.
Hı.
Gereksiz yere alınan e, bu ateş düşürücüler. Bunu ne zaman almak gerekir biliyor musunuz?
Ne zaman? otuz dokuzun üstünde mi mesela?
Çocuk, e, rakam da çok önemli değil. Ateş kişiyi rahatsız ediyorsa. Mesela çocuklarda çok e, yapılan bir yanlıştır bu. Çocuk diyelim ki ateşi var, diyelim ki otuz dokuz derece ama çocuk hareketleri gayet normal.
Hı hı.
Gene yemeğini, mamasını yiyor. İşte koşturması normal. Böyle bir düşkün bir hali, halsiz bir hali yok. Bu kişiye, çocuğa veya erişkine hiç ateş düşürücü ilaç vermeye gerek yok. Bu kendiliğinden virüslerin de üremesini durdurarak kısa bir zamanda geçecek olan bir durumdur. Ama çocuk diyelim ki böyle halsiz, yemeğini yemiyor, işte baş ağrısı yapıyor, bir köşeye kıvrılmış yatıyor.
Hı hı.
O zaman ateş düşürücü vermeden önce yapmamız gereken şeyler var. Evimizin sıcaklığını bir kere ayarlamak lazım. Evimizi nemli yapmamız lazım. Ve çocuğu veya erişkini daha çıplak bir hale getirmek lazım. İç çamaşırlarıyla kalabilir. Veya ateş yüksekse, onu rahatsız ediyorsa,
O anda titreme varsa da yapalım mı bunu? Yani ateş nedeniyle üşüyorsa ve titriyorsa da çocuğun üzerine açalım gerekiyorsa.
tabii titreme demek, tabii, tabii titreme ateşin yükseleceğinin işaretidir zaten. Öyle durumlarda çocuğun mesela alnına, koltuk altlarına, kollarına, bacaklarına ıslak veya sirkeli havlular koyduğumuz zaman veya ılık bir duş aldırmakla da ateşini kontrol altına alabiliriz. Ama tüm bunlara rağmen ateş gene yüksek olmaya devam ediyor ve kişiyi rahatsız ediyorsa o zaman e, ateş düşürücü ilaçlara e, başvurmamız gerekiyor. Hı hı. Ama burada da şöyle önemli bir nokta var. Bunlar iki grup basitçe söyleyebiliriz. Bir aspirin ve diğer ateş düşürücüler diye. Çocuklarda on altı yaşından küçük olanlarda aspirin kullanmamak lazım. Çünkü bu grip enfeksiyonunda veya diğer viral enfeksiyonlarda on altı yaşından küçüklerde aspirin kullanıldığı zaman e, ölümcül bir e, de olabilen Reye sendromu diye bilinen bir hastalığa yol açıyor. Onun için bunlarda mutlaka ateş düşürücü verilmek gerekiyorsa parasetamol veya diğer ateş düşürücüler var.
Öyle mi?
Bunları tercih etmek lazım.
Hı. Hiçbir şekilde hangi sebeple olursa olsun on altı yaş altına aspirin vermiyoruz o zaman.
Aspirin vermemek lazım ateşli durumlarda, evet.
Hı hı. Eriyenler için de geçerlidir herhalde.
Tabii eriyen ilaçları bizim halkımız çok seviyorlar. Özellikle bunların C vitaminli, kalsiyum olanlar.
Evet. İçimi de zevkli oluyor ya.
Tabii. Hatta ben biliyorum, bunu Anadolu çalıştığım zamandan biliyorum. İnsanlara böyle misafir geldiği zaman kızım amcana hadi getir bir tane içsin gibi. <laughs> Evet, portakallısından, limonlusundan getir diye söyleniyorlar.
Portakallısından gibi. <laughs>
Hatta orada çalışırken ben hastalar bizden işte doktor bey bir tane de işte bu C vitaminli, kalsiyumlu köpüren ilaçtan da yazar mısınız diye rica ederlerdi.
Hı hı.
Bunlar da fark etmiyor. Üstelik bu tip ilaçlar çok daha pahalı. Mesela bu ilaçların hap veya şurup şeklinin fiyatı bir liraysa bunu siz bir efervesan diyoruz.
Hı hı.
Bu eriyen, köpüren e, tablet haline getirdiğiniz zaman fiyatı beş misli artıyor.
Evet. Hı hı. Peki eriyen köpüren daha mı faydalı yani? Niye o çıktı o zaman?
Hayır, öyle bir şey yok.
Hapı varken niye eriyenini köpürenini yaptılar?
İşte bunun tadı daha hoş veya bazı insanlar ilaç yutmayı e, sevmiyorlar.
Ha, o yüzden.
İşte midesi bulanan oluyor veya mideme dokunuyor diye zannediyor ama bir de sıvıyla alınıyor ya bu.
Hı hı. Evet.
Sıvıyla alınması da emilimini tabii daha kolaylaştırmış oluyor. O bakımdan tercih ediliyor. Yoksa içindekiler aynı kimyasal madde, aynı e, miligramda.
Hı. Aynı şey. Evet.
Dolayısıyla tablet olarak almışsınız, şurup olarak almışsınız, bir farkı yok.
Hı hı. Şimdi öyle bir tablo çizdik ki antibiyotiğe karşısınız, ateş düşüren haplara karşısınız, evet. Eriyenleri, işte bu gereksiz vitamin kullanımına. Bu arada önümde bir not, o çok çarpıcı geldi bana. Siz rahim ağzı kanserine de karşısınız, kanseri aşısına da karşıymışsınız.
Yok. Şöyle, ben ilaca da karşı değilim, e, aşıya da karşı değilim genel olarak.
Hı hı.
Ben bunların yanlış ve bilinçsiz kullanımına karşıyım.
Gereksiz kullanımına karşısınız. Tabii ben de, evet.
Tabii ki mutlaka ki rahim ağzı e, kanserinin aşısı varsa e, ki bu böyle e, çok görülen bir hastalıksa, öldürücü bir hastalıksa e, bunun aşısına karşı çıkmak zaten e, bir doktora veya bilim adamına yakışır.